Tamamdır. Şimdi bu ne? Dediğim gibi tam bir oyun değil. Benim gözlemlediğim. Ben tamamen size anlatma amacımı söyleyeceğim. Belki içerisinde oyun falan da vardır ama gördüğüm kadarıyla yok. Bu e, daha çok bir oyun hazırlığı gibi. Mesela atıyorum ben bazen oyunlarda işte konsept tasarlarken veya da oyun içerisinde bir şeyleri kafamda hayal etmeye çalışırken sunumlarda olsun, diğer arkadaşlar anlatırken olsun, işte çizerlerle falan konuşurken oyunları kullanıyorum. İşte açıyorum, oyunun içerisinde bir tane konsept tasarlıyorum. İyi kötü. Anlattığım şeyleri görsele çevirecek. Bu oyun böyle bir şey için kullanmak için on numara bir şey benim gördüğüm. Yani kendi başınıza e, hiçbir oyunla alakası olmayan birisinin, oyun yapmayla alakası olmayan birisinin e, oyun yapma hevesini arttırabilecek bir şey gibi. Yani kafanızda bir fikir canlanıyordur ama hani yeterince teknik bilgi yoktur, bir şey yoktur. Birisine bir şey sunmak istiyorsunuzdur. Veya da kendiniz açıp en azından bir konsept tasarlamak istiyorsunuzdur. Onun için çok güzel bir şey. Benim gördüğüm, dediğim gibi. Yarım saat falan içinde vakit geçirdim. Çok vakit geçirmedim. Trailerını falan izledim ki en son ben bir şeyler yapayım burada. Trailerını bir de beraber izleriz. Bir de kullanımı o kadar basit ki. O yüzden zaten ekstra hoşuma gitti, size göstermek istedim. Normalde mesela Wonderbox'tur, farklı oyundadır. Her şeyin detayını kendiniz yaparsınız. Amacına direkt geçeceğim. Bu oyunda epey kolaylaştırmışlar bu olayda, benim gördüğüm. Şimdi ne yapıyoruz burada? Oyun diyeyim ya. Üf, oyun diyelim. Oyuna girdik. Ne yapıyoruz? Birincisi, pek çok tasarımın hazır kalıbı var kendi içerisinde. Örneğin en temel şeyden başlayalım. Tema. Açtığım zaman mesela bakın burada bir doğallık teması, yeşillik, doğa temasıyla hop oyun direktman sizin karşınıza geliyor. Bunun boyutunu yine arttırabiliyorsunuz. Bak şuraya geliyorsun mesela. Bunu azıcık şuraya arttırabilirsin. İşte ne bileyim azıcık şuraya uzatabilirsin. Mesela şuradan geçeyim. Dur, bu olmadı. Benim de elim çok pratik değil. Ben de yeni öğreniyorum sizle birlikte. <laughs> Heh. Sonra bu temayı değiştirebiliyorsun. Bakın sol tarafta şuraya geliyorsunuz. Daha çok hoş. Bence hoşunuza gidecek detaylar var. Onları biraz daha sona saklıyorum. Sıra sıra gidelim. Mesela buraya geliyorum. Ee, burada şurası olması lazım. Aynen bakın burada temalar var. Boyama yapabiliyorsunuz. Mesela ben burayı bir çöle çevireyim istiyorum. Şuradan boyutunu arttırayım. Burayı çöle çevirebiliyorsunuz. Çöl konsepti çalışıyorsanız. İşte ne bileyim bir buz konsepti çalış... Oo budur. Bu şey suyla ilgili. Atıyorum taş konsepti çalışıyorsanız taşa çevirebiliyorsunuz. Buradaki ağaçları falan değiştirebiliyorsunuz. Tamam mı? Sonracığıma buraya bir su eklemek istedik. Hemen şuradan Bir yerin seviyesini düşürüyorum. Şu şekilde. Tamam mı? Şöyle. Tekrardan buraya geliyorum. İşte buraya buzluk ekleyebiliyoruz. Kış teması yaptıysam. Tamam mı? Veya da su ekleyebiliyorum. Bildiğiniz burada bir konsept çalışması yapıyorsunuz. Çok sıkıcı bir oyun su. <laughs> Unrail, Un, Unfali Enes. Enes sabır kardeşim. Birazdan ver notunu. Tamam mı? Bu işin temel noktası. Bunu geri çektim. Dur şurayı geri arttıralım ya. Burası önemli. Bir saniye. Şurayı geri arttıralım. Hı. Çünkü ben size şu an birazdan şey yapacağım. Böyle basit bir tasarım yapacağım. Tamam. Doğayı ben yeşil seçeceğim için hiç oynamıyorum. Oraları görün istedim. Şimdi asıl olay ne biliyor musunuz? Normalde tasarım yaparken dediğim gibi Wonderbox, işte Sandbox oyunlarında her datayı sizden bekler. Bir şeyi hızlıca tasarlayamazsınız. Bu oyunda şöyle bir güzellik yapmışlar. Mesela bir tane tema söyleyin bana. Kale. Tamam mı? Kale olsun ve dungeon teması olsun. Kale motiflerinde bir dungeon hazırlayacağız ya. Hemen seçiyorum buradan. Getiriyorum buraya. Bakın şöyle. Onaylıyorum. Direkt bana oluşturuyor. Bak. Beğenmedim mi? Bir daha değiştiriyorum. İçinde kendi materyalleriyle random odaları tasarlıyor boyutlarına göre. Mesela değiştirelim bunu. İşte kale diyelim. Bambaşka bir şey. Mesela kale temasında mutfak tasarlasın. Tamam mı? Kalenin mutfağını tasarlıyor. Yine beğenmedim. Değiştir diyorum. İçindeki o motifleri. Yine benzer bir şey verdi. Maybe alttaki palkeyi değiştirdi. Tamam mı? Bakın buradaki şeyleri yerlerini değiştirdi. Sonra ben diyorum ki kardeşim bu dursun. Bu dursun. Güzel. Ama diyorum buradaki renkler çok şey olmadı. Benim hoşuma gitmedi. Masanın rengi diyorum işte mavi olsun. Üstünde kendim detaylı çalışmalar da yapabiliyorum. Bak yeşile çeviriyorum. İşte renkleriyle oynuyorum. Sonra bunu hafiften şöyle olsun diyorum. İşte şurada dursun diyorum falan. Anladınız mı? Genel mantık bu. Ben mesela size bir iki tane konsepti göstereyim. Geri al kardeşim bunları. Bak neler varmış konseptlerden. Bir harabe. Mesela bize harabe oluştursun bakayım şöyle bir. Şöyle. Bakın duvarları harabe yaptı, gördünüz mü? Harabe bir şey gibi böyle. Kilise gibi bir şeye çevirdi. <clears throat> Genel mantık bu. Mesela şöyle bakayım, ilgimizi çekebilecek tapınak yapsın bir tane. Şöyle yapalım.
Bakın harabe bir tapınak tasarladı. <clears throat> Sponsorluk var, dikkat diyor. Arkadaşlar sponsorluk olursa size bir şekilde söylerim. Bakın sizin sırf sizin işinize yarayabilecek bir şey diye anlatıyorum şu an. Dediğim gibi ben bunları zaten kullanıyorum arka tarafta. Sponsorluk olursa emin olun ya başlıkta yazar ya kendim dile getiririm. Şu an anlattığım şeyin sizin işinize yarayıp yaramayacağını dinlemeye çalışın. Bir ya oyunun yapı iyi kötü yani seversiniz sevmezsiniz oyunla uğraşan insanlar olduğumuz için size anlatmak istediğim şeyi anlamaya çalışın. Anladınız mı? Ya birisinin sponsorluk alması yanlış bir şey değil ama alırsam söylerim zaten. Şu an öyle bir durum yok. Tamamen sizin işinize yarayabilecek bir şey anlatıyorum şu anda. Mesela taverna tasarlayalım. Bakın ben ufaktan bir kafamda konsept tasarladım. Hemen çok hızlı burada şeyi uzatmayacağım detaylara girip ama güzel özellikler var, onları göstereceğim. Mesela kardeşim bak bir tane şöyle bir taverna. Taverna mutfağı koyayım şuraya. Şöyle. Geniş bir taverna mutfağı olsun. Tamam mı? Bunu değiştir. Bundan daha güzelini yapabiliyordu hatırladığım kadarıyla. Dur bunu daha geniş yapayım ya. Ben şey yayın dışı denedim. Buraya bayağı masalar falan atıyor bu. Değiştir kardeşim bunu. Ha! Bak güzel. Bu güzel. Dur bakayım bir saniye. Bu ama mutfağı yapıyoruz şu an biz ya. Ben taverna tasarım istiyorum. Ha! Güzel. Bak bu güzel. Tamam. Mesela bak bir tane hemen kafamda bir tane oyun düşünüyorum. Tamam mı? Bir taverna olsun. Ufaktan bir tavernaya giriş gibi. Hemen bak geldim. Böyle bir tasarım yaptım. Sonra şuraya geliyorum. Kapısı bu taraftan olsun diyorum. Hemen onu koyacağım. Şöyle. Dur bakalım nerede bu? Kapıları nereden koyuyorduk bu oyunda? Dediğim gibi ben de çok... Hah! Güzel. Mesela şuraya bir kapı koyalım. Ee, ondan sonracığıma oyun içerisine bakın. Şimdi tavernanın özel iç tasarımlarına bakalım. Oyun içerisinde çok fazla iç materyal var. Tamam mı? Aynen. Oyun içerisinde çok fazla iç materyal var. Onları onları da yine kendimiz keyfimize göre dizayn edebiliyoruz. Bak şimdi. Bu özellik de benim bayağı hoşuma gitti. Mesela bir tane tablo alıyorum. Tamam mı? Tabloyu şöyle koyalım. Bunu şu an koymayacağım. Buraya uyumsuz ama. Bu değil. Size mantığını göstermek için göstereceğim bunu. Heh. Bak kendimiz buraya dışarıdan fotoğraf yükleyebiliyoruz. O özellik hoşuma gitti. Bak mesela bizim Fey'nin fotoğrafını ekleyeyim bak. Ya da kendi fotoğrafımı ekleyeyim. Bu tip özellikler de var ama bu şu an uyumsuz olduğu için bunu koymayacağım.
Tamam, genel mantığı anladınız herhalde ya. Hatta bak şöyle bir şey de vardı. Bu da çok hoşuma gitti. Dur. Bak şu çok hoş. <laughs> Şuna bayağı güldüm. Bak şimdi. Tamam. Mesela bak bir tane ressamın tablosu. <laughs> Bu güzel. <clears throat> Bu tip işte oyundaki dekorasyonlara dış fotoğraflarla da müdahale edebiliyorsunuz. Aynen. Ama işte bu biraz konsepte ters olduğu için hadi bunu koyalım ya. Bunu şöyle bir koyalım. Kenarda dursun. Tamam. Tamamdır. Burayı hızlıca bir şeye dönüştüreyim. Herhalde mantığı anladınız ya. Bak burada bir sürü eşya var. Buraya yazıyorsunuz, buluyorsunuz işte. Halılar, kilimler, ne bileyim ufak detaylar, motifler. Aklınıza gelebilecek her türlü konsepti yapabiliyorsunuz. Zaten benim hoşuma giden şey bu oldu. Oyun yaparken kafanızda bir şey canlandığında pek çok materyalin oluşu burada bayağı güzel bir çalışma, ön çalışma gibi bir şeye dönüşebiliyor. Ee, hemen bak resmi finale götüreyim. Bak hemen size bir tane konsept tasarlayayım. Geliyoruz buradan, tamam mı? Şurayı kardeşim. Şuradan bir nehir geçiyor yapıyorum. Şöyle. Nehir geçsin. Buraya bir tane su koyuyorum. Tamam mı? Şöyle. Şurayı azıcık güzel gözüksün. Şöyle yapayım. Hı. Ondan sonracığıma burada köprü olması lazımdı bir tane. Bak çok tatlı bir tahta köprü vardı. Hmm, şurada mı acaba? Dur bakayım. Burada bir yerde hoş bir tahta köprü vardı ya. Burada değil. <clears throat> Evet, evet, evet aslında mantıklı. Şuraya şöyle yazsak çıkar. Hah işte bu ya. Bak bunlar gayet tatlı. Buraya bir de tavernayla uyumlu olduğu için şey gayet güzel gider. Bunu hangi tuşla çeviriyordum? Heh. Bak mesela şöyle bir tahta köprü atayım. Ondan sonra bir iki de bunun etrafına şey atayım kardeşim. Mesela bakın yok bu, bu ağaç buraya uymaz. Bize daha böyle temel ağaç lazım. Heh. Yani ağaçların uyumluluğu tartışılır. Ama görün diye atıyorum buraları işte ya. Şöyle. Tamam mı?
Hı. Mesela bakın çok basit. iki saniyede kendi kendine. Hatta derim ki ben bu dükkanın içi komple bir sunumdan oluşmaz kardeşim. En üste gelirim, tamam mı? Tavernanın mutfak kısmına tıklarım. Bu içerinin şu köşesi de mutfak olsun. Mesela şu, şu tarafı mutfak olsun. Ayrı bir oda gibi. Hı, kendi içerisinde orada da yemeği hazırlıyorlar gibi falan filan. Evet, genel şeyi bu. En son konsepti tasarladığınızda yine benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu oyunun. Karaktere geliyorsunuz, tamam mı, şuraya. Karakteri koyuyorum. Tasarladığınız dünyayı gezebiliyorsunuz üç boyutta. Bak mesela tasarladınız. İçerisine gelip şöyle gezebiliyorsunuz. <clears throat> Aynen. Yani bu yüzden gösteriyorum size. Yani kafanızda oluşturabileceğiniz şeyi iyi kötü bir görsele dönüştürebileceğiniz aşırı derin bir oyun benim gördüğüm. Çok hoşuma gitti. Ya böyle geliyorsun mesela bakıyorsun, hım, gerçekten bunun bir gideri var. Bu tasarım hoş kardeşim. Üst kata ikinci kat olduğunu ben bilmiyordum bu arada. Üst katta demek ki ikinci, üçüncü katı da dizayn edebiliyorsun herhalde. İki kat yapılabiliyor muyuz yapıları diyor Mert. Yapabiliyorsun herhalde, bak ben bilmiyordum mesela onu. Dedim ki ben de sizle birlikte beraber inceleyelim istedim. Çok ufak baktım. Üst kata çıkabiliyorsun. Demek ki bunun çıkışı varsa. Bak şeyi çok güzel. Şu ana kadar yaptığım bir teknik bilgi istemedi dikkat ediyorsanız. Bir konsepti, bir programı öğrenmeden kendi başıma yaptım ya. Şu an işte şuradan konsepti seçtim. Burada şey de vardı mesela, bu temanın bir şeyini seçiyordun, değiştiriyordun ya direkt. İşte bu taverna değil de başka bir şey olsun kardeşim. Ne diyelim mesela? Çöl olsun diyelim. Çöldeki bir yapının konseptine dönüştürüyor burayı. Hayal gücüne bağlı. Evet, hayal gücü artı şey. Evet. İçinde detay çalışmalar da yapabiliyorsunuz. Epey içerik var gibi ya. Dur bakayım. Son olarak şu şeye bakalım. Mesela şunu bir sileyim. Ben de merak ediyorum çünkü. Dur bakayım kardeşim. Şunu bir silelim. Burayı sil. O zemin düz kaldı. Tamam. Bak şimdi verdiğimiz boyuta göre tasarım derinliğine bakalım bakayım. Mesela bir tane de bana kaç tane farklı verebiliyor? Veremiyor bak. Bir tane de bir tane veriyor. Hatta dur, taverna üstünden mi gidelim ya? Başka temalara mı bakalım? Taverna üstünden gidelim bakayım. Tavernayı az önce yaptık ya. Bir tane de bunu veriyor. iki çarpı ikide bunu verdi. iki çarpı ikide biraz değişiyor. Bak. Random biraz değişiyor. üç çarpı üçte Evet, üç çarpı üçte daha da artıyordur falan. Artık buradan sonra bayağı güzel tasarımlara dönüyor zaten ya. Evet. Bundan sonra zaten çok daha detaylı şeyler çıkarır. Harita boyu yapsak ne olur? Yapılır. Bak şimdi dur bakalım. Harita boyu yapsak bence çok da rahat yapar bu arada ya. Zorlandı. <laughs> Bayağı zorlandı buraya. <laughs> Şey açtı. Kasabanın en popüler mekanını yaptı ya. <laughs> Dur bakalım. Bir daha yap, bir daha yap kardeşim. Değişik bir şeye dönüştürebilecek mi? Daha küçük masalara ama biraz gerçek dışı olmaya başladı burada ya. Aşevine dönüştü, evet. Ya zaten böyle bir tasarım çok doğal olmadığı için bak bunu nasıl yaparsın biliyor musun? Ben şimdi sana göstereceğim. Onu diyen arkadaşa diyorum. Bak size şöyle göstereyim. Evet. Burada zorlama şeyler çıkarıyor. O kadar iyi çıkaramıyor. Burada ne yaparsınız biliyor musunuz? Birincisi random'ı seçersin. Mesela yarısını seçeriz bunun. Ulan tapınağı seçtim yanlışlıkla ya. Bir dakika. Bu arada temaları görelim derseniz hepsini hız-, hızlıca yapabilirim. Çünkü bak enteresan şeyler çıkarıyor da ben taverna üstünden gidiyorum ısrarla onu anladık diye. Bak şimdi. Normalde bir taverna tasarımının yarısını seçersin, sunum yeri olur. Sonra mutfağı seçersin. Bir bölümünü mutfak yaparsın. Burada aşçılar var gibi. İşte burada tasarım yapıyor, şey yemek yapılıyor, oraya götürülüyor falan gibi. İşte ne bileyim bir tarafını başka tasarım yaparsın. Normalde böyle. Şura bile büyük olabilir aslında, biliyor musunuz? Şey tasarımı böyle olur zaten ya. Hatta bunun arasında belki de şöyle bir koridor olması lazım. İki tarafı birbirine bağlayacak. Şöyle. Buradan girerler, buraya dönerler falan filan. Temaları görelim. Tamam, dur bunları geri al. Hızlıca göstereyim size, sonra da kapatalım ya. Artık bundan sonrası ilgisini çeken arkadaşların işi. Bak. Ruin, harabelere bakalım. Harabe tasarımı yapsın bakayım bize bir tane. Şöyle aşırı büyük biraz zorlama oluyor ya. Şu temada yapalım bak şöyle. Şu boyutlarda yapalım. Örümcek. Örümcek. Hatta dur random demeyelim. Biz kendimiz seçelim ya şöyle.
Biraz kilisevari. Zaten başlıklar da yazıyor. Şöyle yap. <clears throat> O zaman şöyle. Son karar randomları göstereyim ben size. Çünkü her birini gösterecek olsam bak çok uzayacak. Ben size konseptlerin genelini göstereyim. Şansa neyi verirse. Hadi bakayım. Harabe böyle. Tamam mı? Harabede bu tip şeyler veriyor. Laboratuvar mı diyor buna? Bakalım. Böyle bir deney alanı gibi bir yer veriyor herhalde bu. Kale. Kale tasarımı var. Kalenin mutfağını verdi bu arada. Random'ını yapalım bunu ya. Şunu da random'ını yapalım. Az önceki random değilmiş. Hmm. Bu kale. Aleykümselam Elce, hoş geldin. Oy bak burayı şey yaptı. Hazine odasına çevirdi. <laughs> Evet, burayı hazine odasına çevirdi. Şunu seçti büyük ihtimalle. Treasury'yi seçti. Bir daha deneyelim. Aynen. <laughs> İşte kendi içinde de ayrım var aslında. Güzel ayrımlar var. Bunu yapalım. Hmm. iki üç tane yapalım o zaman her temadan. Çünkü farklı şeyler veriyor. Tamam. Çöle bakalım. Çölden iki üç tane versin. Yine çöldeki zengin bir şeyi verdi bu ev içerisinde. Çadır içerisi mi diyeyim. Tamam. Mansion. Konak versin bir tane. Konak tasarımı. Bir dakika şunu seçelim bakayım. Çalışma alanı versin. Hı. Evet son dört. Hadi bakayım. Taverni biliyorsunuz zaten. Bu ne lan? Ha bu çukurdu. Tamam bunu biliyorum bak. Bunu hatırladım. Bu çukur veriyor. Bak şimdi bu. Çukur oluşturuyor. Aynen. Kan çukuru, kan kanalı falan. Tamam. Şuna bakalım. Bu da böyle bir tasarım. <clears throat> Oy ne yaptı lan bu? İç tarafı böyle buzul bir şeye dönüştürdü. Evet iç taraf tam ne bu? Bir şey söyleyeceğim, spoiler gibi olacak. Bir yaratık geldi aklıma. <laughs> Demiyorum. Bir yaratığın yeri gibi oldu buraya.
Ne oldu? Bozuldu bu ya. Dur bakalım. Bunu sil kardeşim. İç içe geçmeye başladı tasarımlar ya. Hı. Evet, son olarak da Village. Onu seçelim, bitirelim bakayım. Evet, bu da böyle bir tasarım işte. Evet, burada bayağı derinlik var arkadaşlar işte. Bir tasarımdır falan ilginizi çekiyorsa bakın burada bir sürü van eşyalar falan filan. Artık bundan sonrası sizde. İlgisini çekenler de. Ben özellikle dediğim gibi görmenizi istedim. Bu tip şeyler çünkü çalışmalarda falan bak hepsini uyarlayabiliyorum. Tek tek kendim koyabiliyorum. Veya da ekstradan kendim özelde bir tasarım yapabiliyorum içinde seçerek. Bu tip şeyler çalışmalarda bayağı iş yapar. Sunumlarda, bir şeyi gözde canlandırmada. Böyle bir oyun işte.